Evet değerli kuşçular, Esselamu Aleyküm diyerek sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Değineceğimiz husus arkadaşlar, bu arada bir önemli hatırlatma yapmak istiyorum. Keçeleli arkadaşlar plastik kapalı yumurtalıklara önem vermenizi istiyorum. Şimdi nacizane tavsiyemiz, bunun haricinde kum, karışık yem ve olmazsa olmazımız vitamin damlası kesinlikle tavsiyemizdir. Geçelim konumuza arkadaşlar. Şimdi bugün size tavsiye edeceğimiz husus Allah'ın izni müsaadesiyle şöyledir. Kuşların tüy mevsimiyle alakalı hesap edebileceğiniz mükemmel bir ilim var. Yani Mardin'in duayenlerinden arkadaşlar, ilim de şudur. Örnek verelim. Farz-ı misal eke bir kuş vardır, yaşlı bir kuş vardır. Bilmiyorsunuz siz bunun yaşını. Faydalı bir ilim olduğu için size analiz ettim ve sonra bunu aktarıyorum Allah'ın izni müsaadesiyle. Diyelim yaşını bilmiyorsunuz. 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında, sadece yaşını kestirmek için değil de tüy mevsiminden bu kuşun hangi mevsimde doğduğunu tespit etmekle alakalı bir 3 aşağı 5 yukarı tahmini hesapları yapabileceğiniz tespit ilmi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hadise şöyledir. Mesela örnek verelim. Diyelim oyun kuşunun tüye girdi. Erkek veya dişi. Hangisi olursa olsun fark etmez. Her senede bir tüye girecek arkadaşlar. İnce tüyden, yani boyun tüyünden bahsediyorum. Tüye girecek. Tüy erken olduğu için yavrulukta, özellikle burayı örnek vermek istedim. Kanat tüyünü veya kuyruk tüyünü örnek vermek istemedim. Neden? Tüy her zaman arkadaşlar bilirsiniz yavru 2 aylık, 3 aylık veya 4 aylık, genellikle 3 ay biraz geçer, yani değişir. Dişi veya cinsiyetine göre değil de yavrunun durumuna göre, artık onun genetiğinde nasıl varsa bir de Allah'ın yarattığı şekilde diyelim 2 ayda değişti, diyelim 2,5 ayda değişti, diyelim 3 ayda. Genellikle standart ortalama arkadaşlar 3 ayda oluyor, 2,5 ayda, 2,5 ayda rastlamışım genellikle. En çok 2,5 ay, 3 ay sularında bir zamanda yavruluk tüyünü atıyor. Biliyorsunuz, bildiğiniz üzere bu şekildedir. Biz de buradan diyelim eke bir kuşu kestireceğiz yaşını.
Yaşını değil de hangi mevsimde doğduğunu, kış yavrusu mudur, ilkbahar mıdır, sonbahar mıdır, yaz yavrusu mudur? Bununla alakalı kesin bir tespit ilminden bahsedeyim size. Örnek verelim arkadaşlar, kuş diyelim Mayıs'ta tüye girdi. Mayıs'ta tüye girdi diyelim, boyun tüyüne girdi. Erkek veya dişi fark etmiyor. Diyeceksiniz ki 3 aşağı 5 yukarı 2,5 ay öncesini bir hesap edin. Tahmini yani en çok standart rakamı verdim size ki siz 3'te hesap edersiniz, 2 ayda hesap edersiniz. Şimdi ne olacak? Diyelim geldik bir geri Nisan, bir ay gitti. Özür dilerim. Nisan'ı saymıyoruz, Mart'ı saymıyoruz. Efendime söyleyeyim bir yarım ay daha saymıyoruz. Bu kuşun diyelim yavruluk tüyüne girdiği vakitten hangi mevsimde doğduğunu 3 aşağı 5 yukarı hesap etmiş oluyorsunuz. Yani yavruluk tüyüne girecek işte diyelim 2,5 ay iptal ettik. Ne dedik? Mayıs'ta diyelim tüye giren bir kuş farzı misal Mayıs'ın ortalarında girdi. 2,5 ay olarak hesap edeceğiz. Diyelim Mart ayının başlarında doğdu. Tahmini hesap veya Şubat'ın sonlarında. 3 aşağı 5 yukarı bu arkadaşlar kesin şu günü şey yapmaz. Yani dersiniz ki şu günü yani kesinlikle bunu kestirmeniz mümkün değil. Yani bu tespit ilmidir arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı yavrunun, diğer özür dilerim ekenizin herhangi bir yerden eke aldınız ve siz bunun doğum tarihine alakalı hiçbir hesap bilmiyorsunuz. En kötüsünden bunu uygulasanız bile yani kesin faydalı bir ilimdir arkadaşlar. Yani bu geleceğe yönelik kuşçuluk hayatınızda çok değer katacak. Bunların lütfen hesaplarını yapın. Şahsım da öyle yapıyor. Allah'ın izni müsaadesiyle nacizane tavsiyemizi duyurmanızı istiyoruz. Mardin'in duayenlerinden arkadaşlar. Ben size burada böyle kestirip atacağınız şeyleri getirmiyorum. Gerçekten bunu Türkiye'de bu kadar iddialıyım. Başka bir adam söylememiştir. Mardin'in duayenlerinden işittiğim ve size aktardığım, Allah'ın izni müsaadesiyle faydalı olduğunu düşündüğüm ve benim de şu an bunu uyguladığım yani bir faydalı ilimdir. Yani biz eke kuşun başkasından almış olabiliriz. Dişi veya erkek arkadaşlar yaşını tahmin belki o konulara girmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece tüyünden biz onun hangi mevsimde doğduğunu, kış yavrusu mu, vay efendim sonbahar yavrusu mu, vay efendim işte efendime söyleyeyim ilkbahar yavrusu mu, yaz yavrusu mu olduğunu kesin tespitlerle tahmin edebilirsin. Çünkü diyelim 2,5 aylık, 3 aylık sürelerde aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı sürelerde tüye kesinlikle girecek, yavruluk tüyünü biliyorsunuz. Bu süreleri diyelim 2 ay dersin, 2,5 ay dersin, 3 ay dersin. Ben orasına karışmıyorum kardeşim. Şimdi ben sana bu kesinlikle faydalı ilmi verdim mi? Allah'ın izniyle Mardin'in duayenlerini hatırlamanı isterim. Arkadaşlar bunu kesinlikle not alın. Kesinlikle faydalı bir ilim, işe yarar. Neden? Çünkü şöyle bir şey vardır.
Kanat tüyüne de diyelim bir kuş diyelim o senelerde girdi, bir dahaki seneye de aynı şekilde girecektir. Boyun tüyüne de girdi, yani ince tüyden bahsediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki senede aynı şekilde girecektir. Kuyruk tüyüne girdi, bir dahaki seneye de aynı şekilde girecektir. Ki bunlarla alakalı biz bir kuşun sonbahar yavrusu mu, ilkbahar, kış yavrusu mu, ilkbahar yavrusu mu, işte yaz yavrusu mu olduğuna dair tespit ilmi, belki günü gününe olmazsa deriz yani 3 aşağı 5 yukarı o sularda doğmuştur tahmini. Yani günü günü tespit etmek mümkün değildir arkadaşlar. Bilmediğiniz bir şey. Bununla alakalı kesinlikle kestirebileceğiniz bir alan yok. Ama bu dediğim şey kesinlikle kuşçuluk hayatınıza fayda katacak. Biz şimdi arkadaşlar sadece bunu size nacizane tavsiye ediyoruz. Kesinlikle diğerini bilindiğine dair mesela olduğu diyeceksiniz ki ya kanadından manyak mısın abicim ya? Mardin'in duayeni diyorsun ama kanadından kuşu nasıl tespit etsin diye. Kafanızda olur da bir kuşku olur. Şimdi bu söylediğimiz şeye göre adam mesela tüyüne baktığı vakit bir ekenin hangi aya dair bir yavru olduğunu tahmin edebiliyor mu? Tespit ilmi olarak tahmin edebiliyor. Şimdi diğer bahsettiğimiz konuda kanatlarını diyelim her senede bir aynı zamanda şey yapıyor, değiştiriyor. Diyelim 6 aya girdiyse bir dahaki senenin o 6 ayına tekabül eden yani zamanda girecek. Bir dahaki sene aynı zamanda girecek. 3 aşağı 5 yukarı hep aynı sularda hareket edecektir. O şekilde düşündüğünüz vakit arkadaşlar kesinlikle kuş diyelim yavruluğunu diyelim örnek vereyim. Kış ayında doğdu, yavruluk tüyüne girecek. Yani mevsimin azlığı sıcaklığına göre girmiyor. Yani kuşun doğum tarihinden itibaren bir süre geçiyor. Diyelim sonbaharda doğan yavruyla kışta doğan yavrunun aynı tür mevsiminde olması mümkün değildir. Çünkü bir süre var. Aynı şekilde Kanada'da girmez arkadaşlar. Dolayısıyla bazı insanlar çıkar yok mevsime göre bilmem. Bunlar hikaye. Ben açık söyleyeyim size. Yani ben şimdi bunu söyledim. Yani söylediğim ilmin de arkasındayım. Yani açık söyleyeyim kendim de uyguluyorum. Nacizane tavsiyemiz değerli bir ilim olduğu için size aktarma gereği duydum. İnşallah başka videolarımızı takip edersiniz. Çok bu ilmi not almanıza istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle yani bazen çok konuşuyorum ama kesinlikle faydalı ilimdir. Üzerine basarak söylüyorum. Diğer koloni kuşçuluğuyla alakalı kesin videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Koloni kuşçuluğu çok önemli bir şeydir. Genetiklerle alakalı bahsettik. Genlerle bahsedeceğiz. Onları da takip etmenizi isteriz.
Nacizane bu ilmi size tavsiye ettik. Kanat tüyleriyle alakalı meselelerle bahsedeceğiz. Kuşun kanadını kanadından bakarak, özür dilerim arkadaşlar, yaşını tespit edebilecek kadar Mardin'in duayenleri vardı. Bunu kısa not geçeyim. Boyun tüyünü kanıtladık mı arkadaşlar? Boyun tüyüne bakıyor, 3 aşağı 5 yukarı geri. Diyelim 2,5 aysa 3 aysa tespit ediyor, kanıtladık Allah'ın izniyle. Diyelim kış yavrusu olup kestirim, 3 aşağı 5 yukarı kış yavrusu mu? Hangi aylara tekabül ediyor, kestirebiliyor mu? Allah'ın izniyle tespit ediyor. Yani belki günü günün olmasa da kanıtladık Allah'ın izni müsaadesiyle. Kanat tüyünden de ben arkadaşlar açık söyleyeyim. Bununla ilgili bir şey söyledim. Diğer videolarımda söyleyeceğim. Söyledim veya şimdi hatırlamıyorum hangisindedir. Yüklenen videolara bakınız. Kanat tüyüyle alakalı kanadından yaşını tespit edecek kadar Mardin'in duayenlerinden bahsettim. Bu adamlar bunlarla çalışmışlar bak. Boyun tüyünden nereleri tespit etmişler. Yani açık söyleyeyim arkadaşlar, ben Türkiye'de çok yani öyle 100 tane ilmi olup da hiçbir şey olmayan insanlar duydum. Yani ben bunlarla tanışana kadar ben de şaşırdım yani, açık söyleyeyim arkadaşlar. Bir de size tavsiyemiz olacak kanatlarla alakalı kanat patlatma, kanat işte diyelim meselelerle alakalı ikisini analiz yapacağız. O videolara da bakmanızı isterim. Onda detaylı olarak kanadından bahsedeceğiz arkadaşlar. İnşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Esselamu Aleyküm diyerek sizlere Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Lütfen kanalımızı takip ediniz arkadaşlar. Videolarımıza bakınız. Tavsiye ettik size. En önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar tavsiyemiz. Aparatlar bölümünde keçeye ve plastik yumurtalığa önem vermenizi isterim. Kapalı damızlık yumurtaları yapıldı. Yuvalar yapıldı, özür dilerim. Çift taneler yaygınlaşmaya başlıyor. Bunlardan alışveriş yapabilirsiniz. Tekli diyelim kuş uçurmak için şeyler yapıldı mı, yaygınlaştı mı tam emin değilim. Öyle bir şeyler duymuştum. Acaba bilmiyorum, siz yine bakınız. Kumlara önem verin. Karışık yem, vitamin damlası olmazsa olmazımız, tavsiyelerde bulunduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.